Ama çok güzel bir yer ya.
Sinop ormanları, denizi ve temiz havası ile çok güzel bir doğaya sahiptir. Hamsilos Koyu Sinop'un en güzel yerlerinden biridir.
Ama gerçekten güzelmiş ya.
Sinop'ta genelde serin ve yağmurlu bir hava vardır. Bu yüzden her yer yeşildir.
Güzel bir yer.
Sinop'ta çoğunlukla buğday, arpa ve mısır yetişir. Sinop'ta kestane, Ayancık, Türkeli ve Erfelek ilçelerindeki ormanlık alanlarda yetişir.
Kestane severim.
Sinop'ta inek ve koyun yetiştirilir.
Ceza.
Süt elde edilir ve süt ürünleri yapılır. Sinop'ta balıkçılık önemli bir yere sahiptir. Hamsi, palamut ve istavrit en çok tutulan balıklardır.
Ve kalkan balığı var orada, görmedim.
Evet kanka. Sinop'ta turizm gelişmiştir.
Çok önemli söyledi.
İnci, ince burun feneri çok ünlüdür.
İnce burun mu?
Sinop'un meşhur yemekleri şunlardır: Sinop mantısı, lokum, keşkek çorbası, mısır ekmeği, ıslama, kaşık çarpması.
Bir, bir dur orada. Tuna bir soru sorayım. Bu nokul nereden yapılıyor biliyor musun? Ne var içinde?
Ya ben çok bilmiyorum ama babaannem bana yapıyor. Çünkü babaannem de Sinoplu.
Seviyor musun nokulu?
Evet, seviyorum. Güzel bir Bana ben yok.
Hmm. Peki tamam, devam et. Bitti mi?
Yok kadar ben.
Bitti mi?